Merhaba 1. sınıf arkadaşlarım. Bugün S sesiyle ilgili hızlı okuma yapacağız. Hadi başlayalım. S, As, İs, Is, Os, Ös, Us, Üs, S, Sa, Si, Sı. Sıra sende. Su, sü, ses, sis, sus, sos, süs, süt, kas, kes, tas, yaz. Sıra sende. Sıra, kısa, site, kasa, sayı, sarı, sera, soda, Aslı, Esma, Sema, Suna. Sıra sende.
Masa, saat, simit, susam, sert, usta, sinek, sağlı, Seda, Esra, Sena, Suat. Sıra sende. Osman, Osman sıra olsa, sırada sayı saysa, uslu uslu saysa, sırada simit yemese, sırada mısır yemese. Sıra sende. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.